Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte yeni hesabımızda altı bin altı yüz altmış yedi kupayım. Dünyada ilk bine gir-, ilk iki bine girmişiz. Yerelde kaçıncıyız bakayım. Wow, otuz dördüncü olmuşuz bile herhalde. Süper. Hemen savaşlara gireceğiz. Bu arada bir şey demek istiyorum. YouTube'da yayın açıyordum. İlk kere açtık. Ee, küçük ekran problemi vardı. Onu Ali Eren sağ olsun. Ali Eren Fan C R var ya, biliyorsunuzdur. Onun sayesinde çözdük herhalde. Bir dahaki yayınımız YouTube'dan açarsam tam ekran olacak diye düşünüyorum. Bakalım. Ee, Twitch'ten yayın açmayı düşünüyorum bu arada. Ne diyorsunuz? Anket de açmıştım. Savaşa girelim, konuşmaya devam edeyim. Ankette Twitch daha öndeydi. Ben de zaten Twitch'ten açmayı istiyordum yani. Saçma sapan programlara gerek yokmuş yayın için. Zaten YouTube'un, YouTube ve Twitch kendi içinde yayın açılabiliyor yani. Bu videoda al-, yedi, altı bin yedi yüzü geçsek çok güzel olur. üç silahşör vermesin lütfen. Çok güzel savaşlar kazandım. Bu arada görmüşsünüzdür. Tek max olmayan kartım felaket kaldı. Bugün yedi bin yapmaya çalışacağım. Videoyu çektiğim gün atıyorum ben genelde. Wow. Wow wow. Kanka vurmak için neler yaptı. Wow. Müthiş. Bayağı vurdu harbiden. Ama iksiri yani iki falan olsa Valkyrie önüne geçse var ya çok güzel olur da işe geçmeyecek. Mezarlık değil de. Hmm. Sakin olalım biz. Mezarlık atsaydım da bir işe yarayacağını düşünmüyordum. Çünkü dondurma yetişmeyecekti. Bayağı güzel vurdu ya. Biz oynasak bu agresif bir şekilde bir şey olmazdı. Ne yapıyor bu ya? Şey herhalde bu klasik mezarlık dondurma. Biliyorsunuzdur belki. Benden de agresif çıktı bu baba. Ya abi ya of, öyle kartlar atıyor ki atak yapamıyorum ya. Şöyle atacağım felaketi. Aynen bunun için. Ee, başka bir şeye gerek. Felaket at. Ay mega atarım. Tamam güzel. Dondurma atabilir. Kulesini aldı ki zaten kuleyi. Of. Çok kötü oynadım herhalde ya. Gereksiz sakin oynadım. Maçı salsam mı ne yapsam bilmiyorum ki. Abi niye bu kadar kötü oynadım harbiden ya. Şerefsize bak. İlla küfür ettirecek ya. Biz böyle agresif oynasak kaybederiz ama.
Allah'ım ya Rabbim ya. Başladık yine çıldırmaya. Kasırga. Arkadaşlar salalım. Şimdi emoji atacak. Hiç uğraşamam onunla. İlk savaşımızda mağlubiyet aldık. Güzel altı bin yedi yüz yapamayacağız. <laughs> Zaten üç savaş kazanmam mümkün değildi videoda. altı bin yedi yüz için üç savaş kazanmam lazımdı. Okey, sorun değil. Gülsün. Kendim kaybettiğim için zaten umurumda olmaz. Hemen girdim ikinci savaşa. Momo X Bow. X-Bow olmasın lütfen. Neyse fark etmez ya. Üç silahşör gelmesin de. Hmm, başka desteği yenemiyor muyum hatırlamıyorum. Vardır illa ki öyle bir deste. Bu sefer ben agresif oynayacağım. Ya adam direkt altın şövalye falan attı, aldı kuleyi ya. Bu arada X-Bow var karşımızda. Ah. Onu öldüreydim çok güzel olur da. Zaten şövalyesi var. Tamam, sıkıntı yok. Şövalye erittik. Okçu vuracak mı? Nasıl vuruyor lan iki tane vuruş yiyorsa okçu? Allah Allah, ölmedi. Elektrosunu kullandı. Lütfen okçu atamasın. Çok güzel. Kule megayı gör. Süper. Lütfen dondurma yetişsin. Ya yetişse şaşardım zaten megaya. Ama yine de çok güzel vurduk ya. Orada salak gibi okçu atıp bir de elektro ruh attı. Hem iksiri kalmadı fark ettim. Hem de vuramayacaktı zaten felaket odaklandığı için. Ama kuleyi alabilirdik mega yetişseydi. Abi yetişmedi be. Üf. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi biraz savunacağız gibi. <laughs> Şöyle attım Valkyrie'yi. Görecek mi? Bir zahmet olmazsa. Şu an yine üç iksiri falan var. X'yi artı okçular boru mu? Kanka ne yapıyorsun ya? Sakin ol be. O atıcı alır ha. Vuracak vuracak vuracak. <laughs> Bravo. Kanka bir şeyler deniyorsun ama olmuyor be. Tutmuyor sanki be. Sal, zorlama. Şimdi atak yapacağım çünkü bizi döngüye sokarsa yenebilir. Hoppa. Şimdi atak yaparken savunalım. Çok güzel, iyi oyundu. Yes. Sü! Ronaldo. Ne alaka?
Lan neyin kafasını yaşıyorsun be? Aldık aldık. Sal. Sal bize sal. İyi oyundu. Aslında atıcı atıp Valkyrie oradan atsak daha iyi olabilirdi. Sıkıntı yok. <laughs> Of. Çok güzel bir atıcı. Professional atıcı. Professional. X Y nereden gelecek? C C C C C C C B M B M. <laughs> Kral. Emojiler bunlar arkadaşlar. Evet, iyi aklıma geldi. Bir arkadaş demiş emojilerini göster. Böyle. Gösterdim. Tamam. Bir savaş daha yapalım. Umarım bunu da kazanırız. Çok güzel olur. Kârda bitirmiş oluruz en azından. Girdim. Allah. Altında az kalmış. yüz bin oldu mu desteği maxlamış oluyoruz. Çok güzel olacak. <laughs> Oyunun sesiyle uğraşmak istemiyorum artık ya. Kıstım. Oyun sessiz olmasın. Ayarlanmıyor, bir şey edilmiyor ya. Oyunun sesini kısıyorum kısıyorum. Yine sesimle aynı çıkıyor videoda. Ben bunu anlayamadım bir türlü. Yanlış attım Valkyrie. Bir tık daha geri atmam lazımdı ki Barbar kuleyi görmesin. Barbar kuleyi gördü. Evet. Pekka köprü spam var ve büyülü okçu olmayanı. Güzel. Yenebiliriz. Zaten büyülü okçuyu da yenebiliriz. Yenmiştim de video dışında. Büyülü okçusu yok. Rahatız en azından o yönden. Direkt atak yapacağım. Çünkü Pekka köprü spamı savunursak sıkıntıya girebiliriz. Ee, Pekka köprü spama direkt kuleye alırsak muhteşem başlangıç olmuş olur. Atıcı ile Pekka'yı almayı ve kuleye vurmayı ümit ediyorum. Hem atıcı kuleyi vuracak hem de Pekka'yı da aldı. Çok güzel. Bu da benim taktiklerimden biridir. Come on. Pekka'yı ileride eritmek. Şimdi ee, koçbaşını savunmak kaldı <laughs> geriye sıkıntı. Lütfen biraz daha bekle. Biraz daha bekle. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Ya kanka biraz daha bekle dedik. Neyse. Gerçi erken atsam vurmayabilirdi ya. Bekledik artık, geçti. Tamam, sıkıntı yok. Bin hasar öndeyiz neredeyse. Muhteşem. Aç e, hayaletini at. Benim desteme oynayan varsa arkadaşlar Pek, e, Pekka köprü spam'a karşı agresif oynayacaksınız. Ama öyle saçma oynamayacaksınız. Kuleyi almak için gideceksiniz ve Pekka'yı eritmek için. Pekka'yı erittiniz mi böyle geri dönüşünde sıkıntı olmaz. Hele bir de atıcıyla kuleye vurdunuz mu benim gibi? Üf üf üf. Hmm, şimdi agresiflik gerek yok ya. Sakin sakin sakin. İşte şimdi sakin oynama zamanı. <laughs> Evet, oradan, ortadan bir milyonları alalım babuş. Gelin babuş, çok süper.
Şimdi böyle Valkür. Çok güzel, rahat savunduk. Ee, atıcıya attım. Koç binicisi atsın veya atmasın, atmadı. Tamam. Pekka gelecek büyük ihtimalle önüne. Felaket, bir an önce ölür müsün? Arkadaşlar mezarlık ve dondurma attım savunmaya. Koç binicisi gidip vuracak. O sağdaki minyonları boş verin. Kuleyi vermeyelim. İşte savununca böyle oluyor. Gördünüz mü? Kötü savundum büyük ihtimalle. Atıcıyı sağdan atmam sıkıntıydı ama elimde başka bir şey yoktu yani. Şöyle atayım. Rahat bırakmayacak bizi. Ya mezarlığı bir de yanlış attım ya. Şu mezarlığı ortadan atmayı hep yapıyorum. Bari kuleye vurmasın. Tamam da nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Güzel. Şu an biraz döngümüz iyi oldu gibi. Rakip de iyi tabii ki de. Hey X'i internet. Gidecek zamanı buldun. Çok güzel atıcı da attı. Yanlış bir şeyler olmasın orada. Süper. Hayaleti dondurdum çünkü Valkür kulede. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Abi bir tane daha ya. Güzel. İşte geç kaldım. Tamam, sıkıntı yok. Haydi oğlum. Aman. Vurmasan şaşarım bir tane. Oğlum bassana ya. Tuşlar tıklamıyor. Ya mezarlığı bir geri atamadım ha. Geri atmam lazımdı ya vurmamız için. Almam lazımdı bu rakibi. Kötü oynadım bir yerlerde ama işte yapacak bir şey yok. Geçti artık. <sighs> Ya var ya, bir de iyi oyuncu demiyorlar mı?
Yenebilirdim ya. Herhalde sağ taraftan atıcı attım ya. Boşa. Oradan orada kaybettik. Uf, iyi şey kasmışız. Ustalık. yüz elli elmas daha. Güzel. Bir işimize yaramıyor elmas ama. Büyük mücadele girmiş miyim? Yok. Bitirmişim. on iki yaptım bu arada sonunda. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Sıralamamız kaç? Yine zarardayız ya. Üf, bir videoda da zarara girmeyeyim ha. Oo, ilk otuz yedi. Güzel, tamam. Ben videodan sonra inşallah bugün ilk ona gireceğiz herhalde yedi bin yaparsak. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Akşam sekizde clashroyale ödüllü turnuva var. İsmi clashroyale ödüllü turnuva olacak. Büyük ihtimalle şifresiz. Ben zaten paylaşacağım topluluktan. Video hoşunuza gitmiştir umarım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.